Merhaba arkadaşlar. Bugün Birinci Dünya Savaşı'na Osmanlı Devleti'nin katılmasını ve savaştığımız cepheleri göreceğiz arkadaşlar. Evet, Osmanlı Devleti savaştığı cepheleri arkadaşlar önce iki başlık altında değerlendirebiliriz. Birincisi kendi sınırları içerisinde. İkincisi ise müttefiklerine yardım için asker göndermiştir. Sınırları dışında şeklinde nitelendirebiliriz. Sınırları dışında Makedonya, Galiçya ve Romanya'ya arkadaşlar asker göndermiş. Rus kuvvetlerinin Balkanlardan aşağı inmesini engellemek istemiştir. Kendi sınırları içerisinde ise taarruz cephesi, yani saldırdığımız, birincisi Kafkas, ikincisi Kanal cephesi. İkinci başlığımız savunma ya da müdafaa cephesi olarak geçiyor. Irak, Hicaz, Yemen, Suriye, Filistin ve Çanakkale cepheleri. Kafkasya cephesi. Kafkas cephesindeki ilk mücadeleler Rus ordusunun taarruzuyla başladı. Osmanlı ordusu Rus taarruzunu durdurmayı başardı. Ardından Kafkasya'yı alıp Orta Asya'ya kadar ilerlemek isteyen Harbiye Nazırı Enver Paşa Aralık ayı sonlarında Türk kuvvetlerine karşı taarruz emrini verdi. Aralık 1914'te. Diğer komutanlar mevsimin kış, şartların ağır, erzak ve cephanenin yetersiz olmasını gerekçe göstererek taarruzun bahar aylarına ertelenmesini istemelerine rağmen Enver Paşa Enver Paşa'nın emrinde ısrar etmesine binaen arkadaşlar Türk ordusu taarruza geçti. Askerin üzerinde kışlık üniforma yoktu. Birçok eksik vardı ve arkadaşlar bu taarruzla birlikte arkadaşlar ordumuz büyük bir kayıp verecek. Bir yandan Ermeni çetelerinin saldırılarıyla uğraşırken diğer yandan arkadaşlar Rusların da taarruzu var. Sarıkamış'taki Allahu Ekber dağlarına ilerlemeye çalışan askerlerimiz açlık, soğuk yüzünden ne yapacaklar arkadaşlar? Şehit olacaklar. Enver Paşa'nın komutasındaki 120 bin askerden 90 bin tanesi hastalıktan, soğuktan, açlıktan arkadaşlar şehit olacak ve ordumuzun bu zayiatı üzerine arkadaşlar Ruslar taarruza geçip daha sonra Erzurum, Van, Mutlu, Muş, Bitlis, Trabzon'u işgal edecekler. Aynı yıl bölgeye gönderilen Mustafa Kemal Paşa Muş ve Bitlis'in geri alınmasında arkadaşlar aktif rol almıştır. Çanakkale Boğazı'nı geçemeyen İtilaf Devletleri Rusya'ya yardım gönderemediği için Rusya'da ekonomik sorunlar arkadaşlar başladı ve bunun ardından Bolşevik İhtilali yaşandı. Bolşevik İhtilali ile Rusya'da Çarlık yönetimi yıkıldı. Rusya'da komünizm rejimi kurularak ülke komünizmle yönetilmeye başlandı. Ve yeni yönetim arkadaşlar imzaladığı Brest-Litovsk Antlaşması'yla 3 Mart 1918'de işgal ettiği topraklardan geri çekilmiştir arkadaşlar. Kafkas cephesi ilk açılan ve ilk kapanan cephedir arkadaşlar. Biz Ruslarla savaşırken Doğu Anadolu'da yaşayan Ermeniler arkadaşlar başımızın belası olacaklar. Önce İngilizler, daha sonra Ruslar tarafından desteklenen Ermeniler bu bölgede arkadaşlar problem çıkaracaklar. Ruslar bu cephede Ermenileri ayaklandırmış, birçok sivil vatandaşımızın hayatını kaybetmesine neden olmuşlardır. Bu gelişme üzerine Osmanlı Devleti Mayıs 1915'te Tehcir Kanunu, diğer adı Sevk ve İskan Kanunu arkadaşlar. Tehcir Kanunu çıkarmış, 700 bin Ermeni vatandaşını savaşın olmadığı, yaşanmadığı Suriye bölgesine zorunlu göçe tabi tutmuştur arkadaşlar. Bu göç sırasında bir kısım Ermeniler hayatını kaybetmiştir. Hastalıktan, eşkıya çetelerinin saldırılarından ölen Ermeniler olmuştur. Ancak bir <coughs> Ermeni soykırımı söz konusu değildir. Ancak Avrupalı devletler bizi zor durumda bırakmak için bir Ermeni soykırımı yalanını arkadaşlar <coughs> ortaya atmaktadırlar. Gelelim Kanal cephesine. <coughs> Kanal deyince arkadaşlar aklımıza Süveyş Kanalı gelecek. Bu cephenin açılmasının sebebi Almanların bize verdiği gaz arkadaşlar. Almanlar bize dediler ki ey Osmanlı, sen Süveyş Kanalı'nı Mısır'ı ele geçirir, Süveyş Kanalı'nı kontrol edersen İngiltere'nin Hindistan sömürge yollarını kapatmış olursun. Kendi toprağın olan Mısır'ı geri almış olursun. Süveyş Kanalı'nın kontrolü sende olur. Gelir elde edersin dedi ve biz <coughs> arkadaşlar saldırdık fakat başarılı olamadık arkadaşlar. <coughs> Başarılı olamayınca arkadaşlar geri çekildik. Evet. Bu soru. Hakkında bilgi verilen cephe aşağıdakilerden hangisidir? İngiltere'nin sömürge yolu bağlantısını kesmek ve Mısır'ı geri alabilmek için açılmıştır. İngilizler savaşta başarılı olmuş ve Sina Yarımadası'nı ele geçirmişlerdir. Cevabımız arkadaşlar Kanal cephesi. Gelelim Irak cephesi. Arkadaşlar Irak deyince aklımıza ne gelecek hemen? Petrol. İngiltere tarafından açılan cephedir. İngiltere'nin bu cepheyi açma amaçları 1. Irak petrolüne sahip olmak. 2. Türk ve Alman ordularının İran'a girmelerini ve Hindistan'ı tehdit etmelerini engellemek. 3. Çanakkale savaşlarından dolayı Rusya'ya yardım ulaştıramadıkları için, denizden yardım ulaştıramadıkları için Rusya'ya karadan yardım etmek ve zor durumdan onu kurtarmak.
Evet, Osmanlı orduları başlangıçta bu cephede başarılı olmuşlardır. Kut'ül Amare ve Selman-ı Pak'ta İngiltere ordusunu yenerek General Townsend ve komutasındaki askerleri arkadaşlar esir almışlardır. İngilizlerin arkadaşlar tarihte böyle büyük bir mağlubiyeti görülmemektedir. Takviye kuvvetleri getiren İngilizler bu cephede üstünlüğü ele geçirmiş. 1917'de Bağdat'ı işgal etmişler. Daha sonra Kerkük'ü almışlar ve bölgedeki Osmanlı hakimiyetine son vermişlerdir arkadaşlar. İngiltere'nin temel amacı yeraltı kaynağı, yeraltı zenginliği ya da petrol diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki cephemiz Hicaz, Yemen cephesi. Arkadaşlar Hicaz, Mekke, Medine'nin bulunduğu bugünkü Suudi Arabistan toprakları arkadaşlar. Osmanlı Devleti bu cephede kutsal yerleri korumak istemiştir. İngilizler ise parayla, bağımsızlık vaadiyle Arap liderleri kandırmış ve Osmanlı Devleti'ne karşı ayaklandırmışlardır. Osmanlı Devleti dolayısıyla bu cephede hem İngilizlerle hem de Mekke Emiri Şerif Hüseyin'le savaşmak zorunda kalmıştır. Osmanlı askerleri bu cephede yenilmiş ve bölgeyi İngiltere'ye arkadaşlar bırakmak zorunda kalmışlardır. Arkadaşlar Medine müdafası önemlidir. Burada Fahrettin Paşa 72 gün çölde kendisi ve askerleri artık yiyecek bir şey bulamadıklarına çekirge yemişler ama bu bölgeyi İngiliz kafirlerine bırakmak istememişlerdir. Mücadele etmişlerdir. Gel gör ki arkadaşlar bu topraklar elimizde arkadaşlar kalmayacak. Evet. Gelelim Suriye cephesine arkadaşlar. Osmanlı ordularının başarısız kanal harekatı sonrasında bu bölgedeki Araplardan destek alan İngilizler 1918 yılında Suriye'ye girmişlerdir. Bölgedeki İngiliz ilerleyişini durdurmak için Yıldırım Orduları adında bir ordu kurulmuştur. Bu orduya rağmen İngilizler Şam'ı ele geçirmiş, Halep yakınlarına kadar gelmişlerdir. Mustafa Kemal bu orduda grup komutanlığı görevinde bulunmuştur. Arkadaşlar Yıldırım Orduları grup komutanlığı görevinde bulunmuştur. Bölgedeki savunma savaşları devam ederken Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanmış, Osmanlı Devleti savaştan çekilmiştir. Ateşkes Anlaşması hükümleri gereğince ordusunu terhis eden Mustafa Kemal de bu cepheden arkadaşlar İstanbul'a geri dönmüştür. Çanakkale cephesi. İngilizler daha savaş başlamadan önce Çanakkale Boğazı'na yönelik saldırı planlarını hazırlamışlardı. Savaş başladıktan sonra bu planları müttefikleriyle birlikte uygulamaya koydular.
Çanakkale cephesinin açılma nedenleri: ekonomik ve silah yönünden zor durumda bulunan Rusya'ya yardım etmek ve Rusya'nın böylelikle savaşa devam etmesini sağlamak. 2. İstanbul ve Boğazları alarak Osmanlı Devleti'ni saf dışı bırakmak. 3. Savaşı kısa bir sürede bitirmek. 4. Hala savaşa girmemiş olan bazı Balkan devletleri kendi yanlarına çekmek. Harekete geçen İngiliz-Fransız ortak donanması 19 Şubat 1915'ten itibaren Çanakkale Boğazı'nın iki yakasındaki Türk tabyalarını bombalamaya başladı. 18 Mart 1915'e kadar süren bu bombardımanla Türk tabyalarına yeterince zarar verdiklerini düşünen düşman donanması Çanakkale Boğazı'nı geçmek üzere ilerlemeye başladı. Ne yapmışlardı? Arkadaşlar 19 Şubat'tan 18 Mart'a kadar ne yaptılar? Bir ay boyunca bu bölgeyi tamamen bombardımana tabi tuttular ve artık taş üstünde taş kalmadığına inanıyorlar idi. Ellerini kollarını sallayarak İstanbul'a kadar ilerleyeceğini düşünüyorlardı ki gel gör ki kader bunlara müsaade etmeyecek arkadaşlar. İtilaf Devletleri donanmasının amacını sezen Çanakkale Müstahkem Mevki Komutanı Cevat Paşa Boğaz'a mayın döşenmesi emrini verdi. Bu emri yerine getiren Binbaşı Nazmi Bey, Nusret adlı mayın gemisiyle düşman gemilerin harekatından 10 gün önce gece yarısı Boğaz'a mayınları döşedi arkadaşlar. Döşenen mayınlardan habersiz olan düşman donanması Boğaz'a girdiğinde mayınlara çarparak ağır hasar almaya başladı. Türk tabyaları da durmaksızın ateş ediyordu. Mayınlar ve tabyalardan atılan toplarla İtilaf Devletleri donanmasının 7 büyük savaş gemisi Boğaz'ın sularına gömüldü arkadaşlar. Bu amansız direniş karşısında Boğaz'ın geçilemeyeceğini anlayan arkadaşlar müttefik donanması geri çekilmek zorunda kaldı. Çanakkale'nin Boğaz'dan, denizden geçilemeyeceğini anlayan arkadaşlar İtilaf Devletleri ne yapacaklar? Kara çıkarması yaparak Çanakkale'yi bu şekilde geçmeyi düşünecekler. Kara Savaşları'nda ise sahneye çıkan komutanımız Mustafa Kemal Paşa 19. Tümen Komutanıdır ve Conk Bayırı'nda, Arıburnu'nda, Anafartalar'da, Kireçtepe'de destan yazmıştır. Arkadaşlar burada Çanakkale ile ilgili gelecek sorularda Mustafa Kemal'in düşman kuvvetlerinin daha önceden nereden çıkarma yapacağını tahmin etmesi onun ileri görüşlülüğünü gösterir. Şimdi şu cümleye ise ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içerisinde yerimize başka kuvvetler ve komutanlar gelebilir diyerek askerin direnme azmini arttırmış ve savaşın gidişatını değiştirmiştir. Bu arkadaşlar bu cümleyi gördüğümüzde ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum cümlesini gördüğümüzde sorularda vatanseverlik, vatan ve millet sevgisi şıkkını işaretleyeceğiz arkadaşlar. Kara ve deniz savaşlarını kaybeden İtilaf Devletleri Gelibolu Yarımadası'nı boşalttı ve Çanakkale'nin geçilemeyeceğini arkadaşlar acı bir tecrübeyle anlamış oldular. Çanakkale Zaferi'nin sonuçları.
1. İtilaf donanması ağır kayıp vermiştir. 2. Bu zafer 1. Dünya Savaşı'nın en az 2 yıl daha uzamasına neden olmuştur. 3. İtilaf devletleri prestij kaybına uğramışlardır. 4. Osmanlı Devleti'nin bu başarısını gören Bulgaristan ittifak devletleri arasında savaşa girmiştir. Böylece Osmanlı'nın Almanya ile karadan bağlantısı sağlanmış olacak arkadaşlar. 5. Böylelikle Osmanlı Devleti ile Almanya arasındaki kara bağlantısı sağlanmıştır. Çanakkale Zaferi'nin sonuçlarına devam edelim. Yardım alamayan Rusya zor durumda kalmış ve bu durum Rusya'daki 1917 Bolşevik ihtilaline zemin hazırlamıştır. Çanakkale Savaşları'nda gösterdiği başarı Mustafa Kemal'in tanınmasına ve milli mücadelede lider olmasında etkili olmuştur arkadaşlar. Bu bilgi önemli. Bu bilgi sınavlarda soru olarak geliyor. Bu bilgiyi dikkatlice inceleyelim. Gerekirse not alalım. Milli mücadele ruhunun doğmasına neden olan bir savaştır. Toplam bizden ve karşı cepheden, İtilaf devletlerinden ve ittifak devletlerinden, bizim askerlerimizden 500 bine yakın insan ölecek arkadaşlar. Mustafa Kemal 1. Dünya Savaşı'nda Çanakkale, Kafkas ve Suriye cephelerine görev almıştır arkadaşlar. Konunun başında söylemiştik. Osmanlı Devleti müttefiklerine yardım için Makedonya, Galiçya ve Romanya cephesine arkadaşlar asker göndermiştir. Evet, İttifak devletleri bakın arkadaşlar, biz varız. Almanya, Avusturya, Macaristan, Osmanlı Devleti. İtilaf devletleri İngiltere, Fransa, Rusya, Sırbistan, İtalya, Yunanistan, ABD, Japonya, Romanya, Brezilya, Portekiz, İtalya. Hangi taraf yener sizce arkadaşlar? Evet. İtilaf devletleri arkadaşlar savaşı kazanacaklar. Birinci Dünya Savaşı'nın sona ermesi. ABD Birinci Dünya Savaşı'nın başlarında tarafsızlığını ilan etse de gizliden gizliye İtilaf devletlerine silah ve cephane satıyordu. Bunu fark eden Alman denizaltıları Amerikan ticaret ve savaş gemilerini batırmaya başladılar ve bu durum ABD'ye büyük zarar verecek. ABD bu gelişme sonucunda savaşa karar verecek. Ancak Amerikan Devlet Başkanı Wilson savaşa girmeden önce çeşitli ilkelere uyulmasını istemiş. Eğer bu şartlara uyulursa İtilaf Devletleri yanında arkadaşlar savaşa gireceğini ilan etmiştir. İtilaf Devletleri ne olursa olsun tamam biz şartlarını kabul ediyoruz dediler ve ne yaptılar? Wilson ilkelerinin kabulüyle birlikte ABD İtilaf Devletleri yanında savaşa girdi.
Savaştan çekilen ilk devlet Bulgaristan oldu. Bulgaristan'ın ayrılması ile Osmanlı Devleti ile müttefikler arasındaki kara bağlantısı arkadaşlar kopmuş oldu. Osmanlı Devleti zor duruma düştü. Bunun üzerine Osmanlı yöneticileri de Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalayarak 30 Ekim 1918 imzalayarak Osmanlı Devleti savaştan çekildi arkadaşlar. Evet. Gelelim Wilson ilkelerine. ABD Başkanı Wilson savaş sonlarına doğru bir bildiri yayınladı. Wilson ilkeleri olarak tarihe geçen ve İtilaf Devletleri tarafından da kabul edilen bu bildirideki esaslar şunlardır. Arkadaşlar bunları bilelim. Bunların yorumu bizim için önemli. 1. Yenilen devletlerden savaş tazminatı ve toprak alınmayacak. Wilson bununla birlikte İngiltere'nin yayılımını durdurmak, İngiltere'nin önünü kesmek istemiştir arkadaşlar. İkincisi, devlet arası gizli anlaşmalar yapılmayacak. Üçüncüsü, devletler arası ekonomik engeller kaldırılacak. Yine arkadaşlar Amerika bununla birlikte İngiltere sömürgeciliğine son vermek ve İngiltere'nin sömürgeleriyle ticaret yapmak istemiştir. 4. Uluslararası anlaşmaları barış yoluyla çözmek için uluslararası bir teşkilat kurulacak. Daha sonra Milletler Cemiyeti kurulacak. Fakat bu cemiyet dünya barışını korumaktan ziyade İngiltere'ye hizmet edecek. 5. Osmanlı Devleti'nin Türklerin çoğunlukta olduğu bölgenin kesin egemenlik bölgelerine kesin egemenlik hakkı tanınacak. Bu madde arkadaşlar bizim için hem olumlu, ne demek? Bizim bağımsızlığımıza saygı duyulmalıdır. Ancak bizim topraklarımızda Türk olmayan yerler de var. Arapların yaşadığı yerler. Onlara da ne yapacak arkadaşlar? Referandum şartı getirilecek. Evet. Türk olmayan milletlere de kendi kendini yönetme hakkı verecek. Bakın ne yapıyor? Bu bizim topraklarımızın parçalanması anlamına geliyor. Ne yapıyor? Bakın bu adamlar arkadaşlar ABD ve İngiltere hiçbir zaman iyi niyetli olmamıştır ve olmayacaklardır. Onlar ancak çıkarları için vardır. 6. Çanakkale Boğazı sürekli olarak bütün devletlerin gemilerine açık olacak. Ne yapıyorlar? Dünya ticaretinin önemli olan Çanakkale Boğazı'nda ne yapıyorlar arkadaşlar? Bizim kontrolümüzden almak istiyorlar. İlkelerin açıklanmasıyla birlikte yenilen taraf olan ittifak devletleri umutlanmış ve böylece savaşı daha çabuk bitirmişlerdir. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları. Yenilen devletler için ağır ekonomik ve askeri kısıtlamalar getirilmiştir.
Bakın bu arkadaşlar ekonomik ve askeri kısıtlamalar getirilince bu arkadaşlar 2. Dünya Savaşı'nın temel sebebi olacak. Özellikle Almanya'ya getirilen ekonomik ve askeri sınırlandırma ne yapacak arkadaşlar? Almanya'yı hırçınlaştıracak ve 2. Dünya Savaşı'nı ortaya çıkaracak. 2. Kalıcı barış sağlanamamıştır. 3. Avrupa'nın siyasi yapısında önemli değişiklikler olmuştur. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ne yapacak arkadaşlar? Parçalanacak. Yeni devletler kuruldu. Yugoslavya, Çekoslovakya, Polonya gibi. İmparatorluklar yıkılmış arkadaşlar. Yerine milli devletler kurulmuştur. Dünya barışını korumak amacıyla Milletler Cemiyeti kurulmuştur. Rusya, İtalya ve Almanya gibi devletlerde rejim değişikliği olmuştur. Rusya'da komünizm, Almanya'da Nazizm, İtalya'da faşizm şeklinde yeni yönetim şekilleri ortaya çıkacak arkadaşlar. Sömürgeciliğin adı manda ve himaye olarak değiştirilmiştir. Savaş tazminatı adı yerine onarım tabiri kullanılmıştır. Savaşın en kazançlı ülkesi İngiltere'dir. Arkadaşlar dünyanın en büyük ekonomik gücü İngiltere ne yapacak? Olacak arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir? A. Manda yönetimi adı altında sömürgecilik yaygınlaştı. B. Milletler Cemiyeti kuruldu. C. Dünya haritasında değişiklikler meydana geldi. D. İngiltere uzak doğudaki sömürgelerinden çekildi. Cevap arkadaşlar D şıkkı. Birinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar ilk kez tank, kimyasal silah, denizaltılar kullanılmış. Cephe gerisinde yaşayan insanlar arkadaşlar zarar görmüş. Buna binaen Sivil Savunma Teşkilatı kurulmuştur. Gelelim barış anlaşmalarına. Almanya ile Versay, Avusturya Macaristan, Avusturya ile Saint Germain, Bulgaristan ile Neuilly, Macaristan ile Trianon Anlaşması arkadaşlar imzalanmıştır. Bakın Osmanlı ile anlaşma imzalanmayacak. Burada özel bir durum var. Bu anlaşmalar barıştan ziyade haksızlık ve adaletsizlik getirmiş. Bu durum yeni sıkıntılara neden olmuştur. Anlaşmalar büyük devletlerin çıkarlarına hizmet ettiğinden kalıcı barış gelmemiş ve 2. Dünya Savaşı'na neden olmuştur. Osmanlı ile anlaşma imzalanmamıştır. Niçin? Çünkü Osmanlı ile arkadaşlar Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanacak. Çünkü Birinci Dünya Savaşı'ndan önceki anlaşmalarda, gizli anlaşmalarda masada Rusya'da vardı. Osmanlı topraklarının bir kısmını Rusya'ya vermişlerdi. Rusya Birinci Dünya Savaşı sırasında arkadaşlar savaştan çekilmek zorunda kaldığı için paylaşım planları ne yapacak? Yeniden gözden geçirilecek ve ne yapacaklar? Yeni bir paylaşım için zaman kazanmak isteyecekler. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.